E Y T şartları, maaş hesaplama ve kapsamı hakkındaki araştırmalar gündemdeki yerini koruyor. Başkan Erdoğan ve Bakan Bilgin tarafından açıklanan yaş şartının ortadan kalkması ardından emeklilik hesaplama işlemleri başladı. Emekli Sandığı, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklilik başvurusu için heyecanla yasalaşma sürecini bekliyor. Yasanın ardından kanun resmi gazetede yayımlanacak. Peki, E Y T ne zaman meclise gelecek, hangi tarihte yasalaşacak ve yürürlüğe girecek? İşte E Y T son dakika haberleri iki bin yirmi üç, Başkan Erdoğan beklenen E Y T açıklamasını yaptı. Ülkemizde bildiğiniz gibi emekli olabilmek için prim ödeme gün sayısı, sigortalılık süresi ve yaşı tamamlamak gerekiyor. Yaptığımız düzenleme yaş bekleyenleri kapsıyor. E Y T düzenlemesi ile herhangi bir yaş şartı olmayacak. Prim günü ve sigortalılık süresi tamam olan iki milyon iki yüz elli bin vatandaş doğrudan emekli olabilecek. Mali çalışmaları da yaptık. E Y T emeklilik şartları neler? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz düzenlemesi öncesindeki şartlar emeklilik için yaş şartı olmaksızın uygulanacak. Bu tarihten önce sigorta girişi olanlar kapsamda olacak. Bu noktada prim gün sayısı, sigorta girişi ve sigortalılık süresi gibi konu başlıkları gündemde olacak. İşte, Sosyal Sigortalar Kurumu, Emekli Sandığı ve Bağkur şartları. Sosyal Sigortalar Kurumu için şartlar şöyle: beş sıfır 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 gün primi tamamlamak, erkeklerde yirmi beş, kadınlarda yirmi yıl sigortalılık süresini doldurmak. Bağkur için şartlar şöyle: erkeklerde dokuz bin prim günü ve yirmi beş yıl sigortalılık süresi, kadınlarda yedi bin iki yüz prim günü ve yirmi yıl sigortalılık süresi şartlarını sağlayan vatandaşlar emeklilik başvurularını yapacak, aynı şartlar emekli sandığı için de geçerli sayılacak. E Y T ne zaman meclise gelecek? Başkan Erdoğan tarafından açıklanan düzenleme ile ilgili meclis takvimine bakıldığında Ocak ayı içerisinde yasanın görüşülmesi bekleniyordu. Son dakika haberine göre bu hafta sözleşmeliye kadro Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde olacak. Sonraki hafta E Y T yasası masaya gelecek. Daha fazla haber için abone olmayı unutmayın.